Merhabalar sevgili Burç TV takipçileri. Sıradaki falımızı yay burçları için kapattım. Bakalım sevgili yay burçlarını siz gezginci, iyimser, adil, dürüst, samimi, kuralcı ama bol bol kahkaha atan yay burçları için ve kahkaha atmayı seven, acısı varken bile saklayan, neşeli gözüken yay burçları için bu ay neler bekliyor? Siz gerçekten dünyanın en iyi insanlarından biri olabilirsiniz. Gerçekten iyimserlik konusunda çok hayata iyimser bakan insanlarsınız. Bakalım falı açınca siz de fark etmişsinizdir. Bu ay için böyle hani <clears throat> gerçekten ferah bir fal çıktı. Bu ay güzel bir ay geçecek. Büyük planlarınız, hayalleriniz olacak bu ayla ilgili. Ya uzak yerlere yine seyahatiniz olacak. Ben hep diyorum gezginci, eğer ki şey derler hep astrolojide. Eğer ki yay burçları olmasaydı dünya keşfedilmezdi. İşte Amerika'yı keşfedemezlerdi. Diğer kıtaları keşfedemezlerdi. Çünkü gezginci ruhu yaylarda vardır ve keşfetmek ve hep böyle gezme duygusu. Bu içerisinde yine uzun planlar yapabilir, bir yerlere gidebilirsiniz ve böyle bir ya gideceksiniz ya da bu aydan sonraki ayların planını yapacaksınız gibi çıkmış. Bu ay çok büyük hayaller, hayaller, hayaller çıkmış, ferah çıkmış. Hani böyle en çok hayatınızla ilgili yapmak istediklerinizle ilgili hayalleriniz olacak. Onları belki hayata koymak için yavaş yavaş uğraşacaksınız. Bakın böyle bakalım neler çıkmış falımızda. Kalabalık ortamlarda biriyle böyle bakın ağzınızı açmış böyle büyük harflerle konuşmak gibi derler ya hani yüksek sesle. Normalde yay burçları kolay kolay hani sinirlenmez ama sinirlenirse hani o yay, okun yaydan fırlaması gibi bir anda da sinirler boşalabilir. Uzun zamandır içinizde tuttuğunuz, alttan aldığınız böyle hani her şeyini kabul ettiğiniz bir insan varsa etrafınızda, bu ilişkinizde de olabilir, arkadaş veya iş ortamında da olabilir. Bu ay biraz artık hani patlayabilirsiniz. Hani çok sakin kaldım, çok iyimser baktım, her türlü empati kurmaya çalıştım ama olmadı artık dediğiniz bir noktada öyle bir insan varsa bu ay içerisinde biraz büyük harflerle konuşmak. Yani ona sert bir çıkışta bulunabilirsiniz. Yani ona biraz kırıcı ya da biraz hani böyle haddini bildirir gibi konuşarak şey yapabilirsiniz ve karşı tarafta şaşırmış durumda olacak. Şaşıracak çünkü hiç sizden böyle bir şey beklemiyor olabilir. Çünkü sürekli ona iyimser ve alttan alır gibi davranıyorsanız tabii şaşıracak ama bence olması gerektiği gibi bir hani çok büyük bir kavga çıkartmayacaksınız. Hani akıllıca yaklaşıp ona durması gerektiği yerde belki durduracaksınız. Biriyle böyle bir konuşmanın içerisine girebilirsiniz. Bu ilişki anlamında da olabilir. Çünkü hanede, özel hayatta çıkmış. İşte o ilişkinizde var olan sorunlarınız varsa bunları dile getireceksiniz bence artık biraz yüksek sesle.
Böyle çok kalabalık, eğlenceli bir ortama gireceksiniz. Sanki eller havaya gibi böyle eğlenceli. Orada bir haber alacaksınız. Böyle eğilip şaşırıp dinleyeceksiniz. Hani böyle sizi şaşırtan bir haber alacaksınız. Bir arkadaşınızın doğum günü olabilir, bir arkadaşınızın ne bileyim mevlütü olur, bir arkadaşınızın düğünü, sözü, günü olabilir. Hani böyle bir şey için toplanacaksınız. O toplandığınız yerde yani böyle keyifli bir ortam. Yani mevlüt bile olsa hani güzel bir bebek mevlütü, düğün mevlütü, hani böyle keyifli bir ortamda sanki bir haber alacaksınız ve şaşıracaksınız. Yakın çevrenizden biriyle ilgili olabilir. Yani hiç duymayı düşünmediğiniz bir şey olacak sanki. Bir şaşkınlık, biriyle ilgili bir haber gelecek size. Kalabalık ortamda aldığınız bir haber sizi bu ay şaşırtabilir biraz. Şurada böyle biraz sanki bir ayı, ayı diyorum çok pardon, aslan figürü çıkmış böyle. Kocaman bir aslan. Bir konuda kendinizi çok güçlenmiş hissedebilirsiniz bu ay. Böyle kendinizi çok kral gibi, hani ormanın kralıdır ya aslan. Kendinizi çok güçlü hissedebilirsiniz. İş yerinde eğer çalışıyorsanız yaptığınız işlerde insanlara karşı kendinizi bu ay daha güçlü hissedebilirsiniz. Ya da evdesinizdir, aile ortamında ya da arkadaş ortamında ama hani böyle kendinizi bu ay daha güçlü hissedeceksiniz. Psikolojiniz biraz daha böyle yukarılara çıkacak. Böyle düşünüp kendinizi yükseltebilirsiniz de. Hani insan neyi niyetlerse o şekilde yaşar aslında ya. İşte belki bunu niyet edeceksiniz. Bu ay böyle kendinizi biraz takmayayım hani sıkıntıyı derdi deyip daha kendinize odaklandığınız, biraz daha güçlü hissettiğiniz bir ay olacak. Kalabalık ortamlarınız çok olacak. Yalnız hani böyle ikili konuşmalar, bakın böyle bir sürü birçok arkadaşınızla görüşebilirsiniz, gezebilirsiniz. Hani bu ay tam yay burcu ayı olabilir yani. Hareketli, çok sosyal bir ay olacak. Birine bir konuda el atacaksınız. Bakın el vereceksiniz. Yani biri taşınıyordur, biri evleniyordur. Nasıl diyeyim, birisi bir iş kuruyordur. Birine el atacaksınız, yardımda bulunacaksınız. Aileden biri olabilir, arkadaş çevresinden de olabilir ama birine böyle bir el atacaksınız. Destek vereceksiniz sanki böyle. Hani çok çok yardımcı olacağınız zaten hani yay burçlarının en büyük özelliğidir. Yardım kuruluşlarında da dünyada en çok yay burçları çalışırmış. Hani bu dünyada çocukları korumak, işte doğayı korumak için vesaire böyle bir sürü kurulan şeylerde, kurumlarda en çok yay burcu çalışırmış. İnsanlık adına, büyük yardımlar adına en çok yardım kuruluşlarında çalışanlar yay burcuymuş. Yani siz de etrafınızda birine yardım etmeniz kadar doğal bir şey olmaz. Birine çok büyük destek olacaksınız. Evleniyordur, çocuk sahibi oluyordur, taşınıyordur gibi gibi. Yani hayatınıza göre yorumlayın ama birine çok büyük destek olacaksınız, yardımcı olacaksınız.
Şurada böyle kalabalık bir ortamın içerisinde böyle kupa kaldırmış bir insan var sanki. Bir şey için zafer kutlaması yapabilirsiniz. Yani bu ay içerisinde iş arıyorsanız o aradığınız işi bulabilirsiniz. Böyle bir kupayı kaldırıp zafer, sanki bir kutlama yapacaksınız. İşte bir bebek haberi alabilirsiniz, kutlama yapabilirsiniz. İşte bir evlilik haberi alabilirsiniz ama böyle kalabalık 2-3 arkadaş grubu var. Başkaları da var sanki. Böyle bir kupa kaldıracaksınız. Bir şeyin kutlaması yapılacak. Hani sizle ilgili olur ama bazen aileden biriyle ilgili de olabilir. Ailemizden birinin bir şey olduğunda da çok mutlu oluruz, değil mi? Çocuğumuz üniversite kazanır, işte güzel bir iş bulur, işte evleniyordur ya da bizimle ilgilidir. Hani bazen eşimizle ilgilidir ama onların mutluluğu da zaten birebir bizi etkilediği için hani bir şeyin kutlaması yapacağız. Arkadaşlarımıza belki o mutlulukla, gururla anlatacağız o şeyi. Güzel bir kutlama çıkmış. Sevindirici bir haber verebilirsiniz arkadaşlarınıza, kendinizle veya ailenizle ilgili. Bir kalabalığın içerisinde bakın ayağa kayıp düşmüş gibi sanki böyle. Ve ayağını da uzatmış biri var. Yani biri hayatta bir konuda düşüşe geçmiş. Yani yakın çevrenizde biri olabilir bu. Yani gittiği yol bir anda ters dönmüş olabilir işleri. Yani maddi olarak da olabilir, ilişkisinde de bir şeyler rayında gitmeyebilir, ayrılık yaşıyor olabilir şu anda. Barışacak belki sonrasında ama böyle tam düşmemiş ama düşmüş de yani. Yani şöyle sırt üstü tamamen yatmıyor, bitmiş durumda değil ama düşmüş şu anda. Bir konuda bir arkadaşınızın ya da yakınınızda, çok yakınınızda birinin ilişkisinin bozulduğunu, maddi olarak sıkıntılarının olduğunu duyabilirsiniz. Onunla ilgili sanki böyle kenetlenmiş bir aile var. Sanki aile bir araya gelecek. İşte o her kimse maddi sorunları olan biri varsa belki toplanıp bir anda onun borcunu ödeyebilir ya da sıkıştığı noktada ona yardımcı olabilir. Ya da manevi olarak hani bir ayrılma aşamasındaysa falan ama ailesi sahip çıkacak bu kişiye, destek olacak. Bu sanki sizin ailenizden biri. Yani ona destek olacaksınız. Kenetlenen bir aile, aile kavramı sanki bu ay böyle sizde daha da geniş yer tutabilir. Ailece kenetlenip o zor durumda olan ya da düşmüş olan bir konuda kişiye yardım edeceksiniz ve destek olacaksınız gibi çıkmış. Ama onun haricinde bakarsanız temiz ve güzel bir fal bu. Böyle çok ferah, çok hayalleriniz çıkmış, yapmak istedikleriniz var. Sanki onları da böyle yavaş yavaş hayata sokmak için planlar yapıp gerçekleştirdiğiniz bir ayın başlangıcı gibi olabilir. Umarım öyle olsun. Bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda neler çıkmış? Tabağımızda devamı akıyor sürekli.
Sanki şurada oturmuş, elini göğsüne sarmış böyle bir insan duruyor. Oturmuş böyle hanenin ortasında, bu siz ya da aileden biri, bir şeyi çok fazla düşünüyorsunuz. Bir şeye odak noktanız olmuş, çok fazla düşünüyorsunuz. Düşündüğünüz şeyle ilgili bir haber gelecek, bir insan gelecek hatta arkanızda. Bakın size bir yanlış yapmış ya da ailenizden birine yanlış yapmış ve sonradan pişman olup böyle başını öne eğip pişmanlıkla gelecek biri var. Sanki siz ya da haneden biri var. Birine kırılmışsınız çok, üzülmüşsünüz, oturmuş bekliyor, düşünüyorsunuz ve aynı şeye odaklanmış, hep aynı şeyi düşünüyorsunuz. İşte o sizi üzen herhangi biri, o geri dönecek, boynunu bükmüş, bakın böyle sizden özür dileyebilir, tekrardan sizle birlikte olmak isteyebilir, kardeşinizdir, arkadaşınızdır, anne babanız, çocuğunuz biridir. Her kimse size yanlış yaptığının farkına varacak ve sanki bu kişi geri gelecek. Bakın arkanızda durmuş ya da sizin aileden birinin arkasında durmuş. O kişi geri gelecek, bir af dileyecek, bir özür olayı çıkmış. İnşallah güzel şeyler olur, barış olur ya da birini böyle bir yere asılmış bir insan gibi, hani böyle tutunmuş, böyle asılmış. Yani birini böyle infaz ederiz ya kafamızda, artık böyle bitiririz. Birini kafanızda bu ay bitirebilirsiniz. Yani bir arkadaşınızı hayatınızdan çıkartabilirsiniz. Birinin iş yerinde biri ya gözünüzde büyüttüğünüz biri yok artık, hani bu benim düşündüğüm insan değil, infaz edip hani yargılar ve onu asarız ya böyle hani mecazi anlamda. Bunu sanki böyle artık hani hayatınızdan çıkartacaksınız, biri olacak. Birini de böyle çok çok da böyle ana hatlarıyla hayatınızdaki bir kişi olmayabilir ama yakın çevrenizden bir insanın hayatınızdan çıkartma kararı da alabilirsiniz. Ama onun haricinde güzel, temiz bir fal. İnşallah o beklediğiniz, özrünü beklediğiniz biri varsa da gelir. Tekrardan barışırsınız. Bence güzel bir faldı. Umarım güzel enerjinize yakışan bir ay olur. Çünkü sizin enerjiniz aşırı derecede yüksek. Sizler her zaman, her zaman en mutsuz anınızda bile dışarıya neşe saçabilen tek burçsunuz diyebilirim gerçekten. Ama içinizde çok çok yaralarınızı içinizde yaşıyorsunuz. O belki sizi çok yıpratıyor, hırpalıyor. O kısmını bilmiyoruz ama dışarıya yansıttığınız çok güzel bir yüzünüz var. Umarım dışınıza yansıttığınız gibi içinizde böyle neşeler saçar, kahkahalar atar. İçiniz dışınız bir olur. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.